Tavanın içerisine 4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Azımsanmayacak bir seviyede ama kıymam da yağlı olduğu için 4 yemek kaşığı zeytinyağı. Sonra 2 tane orta boy soğanı alıp direkt olarak içerisine transfer ediyorum. İlk yapacağımız şey soğanı burada 4 yemek kaşığı kadar zeytinyağıyla hafifçe söndürmek, birazcık pembeleştirmek. Aşağı yukarı 7-8 dakika boyunca çevire çevire önce suyunu sonra şekerini dışarı çıkarıyoruz soğanın ve hacmini iyice kaybetmesini sağlıyoruz. Soğanlar bak hafif renk değiştirmeye başladı. Birazcık yumuşadılar. Bu dakika itibariyle artık kıymayı ekleyebilirim. Totalde 1 kilo kıyma kullanıyorum. Tamam? Çünkü kadınbudu köfte biraz iri iri olmak zorunda. Ve kıymanın yarısını pişmiş, yarısını çiğden kullanacağım. O yüzden yarısını göz kararı ayırdım. Geri kalan yarıyı aldım ve şu şekilde ezerek tarifin içerisine dahil ediyorum. Bu raddede altını birazcık kısıp hafiften eze eze pişirmek benim için avantajlı. İçerisine tuzunu koyacağım. Karabiberini ilave edeceğim. Ve birazcık da yeni bahar. Şöyle bir hani silme tatlı kaşığı gibi düşünebilirsiniz. Arkasından da bunu burada ezerek güzelce iyice kıymalar iyice pişene kadar pişireceğim. Bu kıyma soğanla beraber tas tamam pişti sevgili dostlar ve aslına bakarsanız kıvamı gayet yerinde, eze eze pişirdim ve çok da başka bir şeye ihtiyacı yok. Şimdi bunu ateşten aldım. Şurada şu küçük kasenin içerisinde yaklaşık 4 yemek kaşığı pirinç var. 4 yemek kaşığı pirinci aşağı yukarı 2,5-3 bardak suyla haşladım. Süzdüm ve bu şekilde tane tane bir hale getirdim. Pirinçler pişmiş vaziyette. O pişmiş vaziyette olan pirinci içerisine ekliyorum ve 4 yemek kaşığı kadar pirinç aslına bakarsanız bittiğinde böyle bir su bardağı civarında pirinç elde etmiş oluyoruz. Ortaya çıkartmış oluyoruz. Onu da attım içerisine. Sonra birazcık maydanoz bu işe çok yakışıyor. Sevmem diyenleri pek anlamam. O yüzden yani kabul de etmiyorum. Bence maydanozu kesinlikle ve kesinlikle koymamız lazım. Şöyle bir dolu tutam maydanozu aldım. Hatta birazcık daha bile olabilir. Bıçakla hafif ince kıydım.
Bana kalırsa maydanoz aslında az bile ama tadında bırakacağım. Olduğu gibi çiğ kıymanın içerisine ilave ettim. Sonra bu hazırladığım sıcak olan kıymayı da çiğ kıymanın içerisine koydum. Şimdi şöyle bir şey düşünün. Kıymalardan bir tanesi pişmiş vaziyette ve sıcak. Diğeri çiğ vaziyette ve oda sıcaklığında. Yani biz bunları harmanlarsak oldukça dengeli, pişmiş pişmemiş bir ikili elde edeceğiz. Bir de bunu derin yağda kızarttığımızda içi sulu sulu, ıslak ve tam kıvamında olmuş bir iç harç bizi bekliyor olacak. Bu detaylara dikkat ederseniz bence mükemmel bir kadınbudu köfte sizi bekliyor olacak. Fakat şunu unutmayın. Sadece içerisine kıyma ve ilk koyduğumuz soğan için tuz koymuştuk. O yüzden pirinç ve diğer soğan için de bir parçacık tuz ilave edeceğim. Ve bir parçacık karabiber. İsterseniz azıcık daha yeni bahar atabilirsiniz ama yeni bahar çok ön planda olmaması gereken, sadece tadı biraz desteklemesi gereken bir kıvamda olmalı. Sonra bunu böyle karıştırdıktan sonra ilk dumanı çıktıysa eğer ve elinizin yanmayacağına inanıyorsanız elinizi sokup bu işi elinizle devam ettireceksiniz. Hafiften yoğuracaksınız ve iki kıymanın birbirini iyice tutmasını sağlayacaksınız. Birleştirme işi aslında bu. Soğumasını beklemeyin birleştirmek için. Yani ay aman elim yanmasın, öbür kıyma biraz daha soğusun da öyle yapayım demeyin. Çünkü soğuduğu zaman o zaman bu çiğ kıymanın hafiften ısınma ve o çiğliğini az da olsa kaybetme şeyini birazcık bertaraf etmiş oluyorsunuz. Bir de bunu böyle güzelce yoğurup iyice harmanlayın. Fakat herhangi bir makine desteğine şu an ihtiyacınız yok. Öncelikle ocağın üstüne şöyle bir geniş tencere koyuyorum. Altını yakıp içindeki yağı ısıtmaya başlıyorum. Paneleme işleminden geçireceğiz bunu. Paneleme işlemi için un, klasik yumurta ihtiyacımız var. Fakat normalde hani paneleme işlemi yaparken un, galeta unu, yumurta vesaire vesaire yapıyoruz ya. Burada öyle yapmayacağız. Burada güzel bir un yumurta panesinden sonra bunu mümkün olduğu kadar dışı kırçıllı vaziyette olacak şekilde derin yağın içine alacağız. Şimdi bir kere bir tabak alıp geleceğim. Hatta ben kadınbudu köftelerimi büyük yaptığım için iki tane tabak alacağım. Tamam. Hazırladığım köfteleri içerisine ekleyeceğim. Şimdi öncelikle buradaki kaplardan birinin içerisine yumurtayı kırıyorum. Yumurta konusunda kafanıza göre, yani normalde 2 ya da 3 yumurta gayet yeterli oluyor. Çünkü bu biraz böyle yumurta sever bir kıvamda. 2 taneyle başlayın. İhtiyaç duyarsanız üçüncüyü de ekleyin. Yumurtayı sarısıyla beyazını iyice bir çırpın. Hatta birazcık daha derinlik katsın diye ben üçüncüyü de kırıyorum.
Yumurta çok az olmayacak üzerindeki. Tamam. Sonra diğer kabın içerisine de un koyacağım. Burada da belli bir ölçünüz yok. Sadece panelemek için koyuyorsunuz. Tamam. Şöyle. Eksik kalırsa fazlasını koyarsınız. Kalmaz genellikle. Yeterli oluyor bu kadar. Sonra unu lezzetlendirmek için içerisine şöyle cömertçe bir tuz atacağım. Hafiften karıştıracağım. Ve kadınbudu köfteleri oluşturmaya başlayacağım. Bak bir şey söyleyeceğim. Eğer fazla yağ koyduysanız buna veya pirinçlerinizi yeteri kadar bunu tutacak vaziyette haşlamadıysanız bu arkadaş buluşmaz. Bir şekilde açılır, dağılır. Orada azıcık elinizi unlayarak şöyle bir avantaj sağlayabilirsiniz kendinize. Ya da bu hamuru birazcık dinlendirerek bir avantaj sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bayağı büyükçe bir parça aldım ki bu benim için büyük bile sayılmaz. Ben kadınbudu köfteyi böyle avucum boyutunda yaparak hazırlayanlardanım. Şöyle bak geniş, büyükçe, iri iri kadınbudu köfteleri oldum olası sevmişimdir. Böyle yaptığınız zaman içi muazzam güzel nemli nemli kalıyor. Ha, gittiğiniz restoranlarda yediğiniz kadınbudu köfteler bunun yarısı kadar olabilir. O da onların sorunu. Ben onun yerine böyle yapmayı tercih ediyorum. Şöyle büyükçe bir parça alın. Tamam mı? Şöyle. Hafifçe sıkıştırın. Sonra elinizde ince uzun birazcık yassılaştırarak bunu eşit ve denk bir boya getirin. Neredeyse hani benim elim çok büyük değil ama avucumun içi kadar bir boyuta getiriyorum. Çünkü kadınbudu köftenin hakkı budur. Bu boyutlarda takriben 10 tane çıkıyor. Yani eğer her şey mükemmel ve eşit gramajlı olsun istiyorsanız bunu ölçeklendirebilirsiniz. Her birini alıp bir hassas teraziyle istediğiniz gibi gramajını netleştirebilirsiniz. Şimdi başlıyoruz paneleme işlemine. Şimdi bunu yumurtaya soktuğunuz zaman zaten nemli olan hamur birazcık daha ıslanacak, tamam mı? O yüzden dert değil. Hafif yumurtalı vaziyette toparlayabilirsiniz. Eğer kadınbudu köfteye güvenmiyorsanız, dağılır diyorsanız önce una da bırakabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben kadınbudu köfteme, tarife ve bunun nemlilik kıvamına son derece güveniyorum. İsterseniz tek, isterseniz çift pane, top sizde. Alın bunu güzelce böyle paneleyin. Biraz el uğraştırır ama sonuç mükemmel oluyor ya. Yani değmez mi? 10 numara değer. Ve hafif de kırçıllandırın böyle üstünü. Ve en son yağ atmadan önce şöyle son bir kez daha yumurtaya bulayın. Hafif kırçıllı kalsın. Ne kadar kırçıllı o kadar iyi. Ondan sonra da hoppala derin yağ.